İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan, makyaj yapan kadınları bozuk kaportaya benzetti.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Refah Partisi'nin Kayseri'de düzenlediği Sevgi ve Kardeşlik Gecesi'nde makyaj yapan kadınlar hakkında ilginç bir konuşma yaptı.
Bana bir keresinde bir gazeteci geldi. Karşıma geçti, bacak bacak üstüne attı. Makyaj çantasını çıkardı, sanki benimle alay ediyor. O zaman da il başkanıyım. Başladı sağını solunu pudralamaya. Sayın Başkan dedi, siz dedi makyaja da karşısınız dedi. Ben kullanmam dedim. Sizin herhalde ihtiyacınız var dedim ben. Şaşırdı. Hani var ya dedim böyle kaportası dedim böyle dökük araçlar olur. Makyaj yaparlar ona. Boyarlar. Kasisli yola girince de dökülmeye başlar. Evet Allah dedim, bizim kaporta sağlam dedim. Makyaja ihtiyacımız yok. Biz de rahat ediyoruz dedim.
Bakalım kadınlar Başkan Erdoğan'ın açıklamasını nasıl karşılayacak?